Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Pari Nizhny Novgorod ve FC Akhmat Grozny, form durumları ve saha avantajları ile bilinen iki takımdır. Pari Nizhny Novgorod, ev sahibi olarak daha istikrarlı bir oyun sergileme eğilimindedir. Ancak FC Akhmat Grozny'nin gerektiğinde savunma ve hücum dengesini iyi yapabildiği görülmüştür. Bu maç, stratejik bir karşılaşma olacak ve her iki takım da topa sahip olmayı tercih etmekten zevk alacaklar. Sağlam bir hücum anlayışına sahip olan bu takımlar, gol fırsatlarını değerlendirmek için kısa bir süre bekleyecekler. Ancak, hem savunmalardaki anlık dikkat dağınıklıkları hem de hücumdaki etkili darbeler, gol atma olasılığını artırabilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.72.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.